Şimdi bu kenar çerçeve yerlerini anlatacağım arkadaşlar. Ben bir tanesini yaptım. Şimdi diğer çerçevemizi yapacağız. Öncelikle şu baştaki yere, şimdi göstereceğim yere ipimizi sabitleyeceğiz. Bu şekilde şu ilk bitiş noktası yaptığımız şu üçgen kısma tığımı geçiriyorum ve ipimi sabitliyorum. Bu şekilde bir zincir attım. Daha sonra ipimi uzatıyorum ve bir fıstık yapıyorum. Ve fıstığımı kapatıyorum. Üçlü doladığım fıstığımı yaptım. Fıstığımı kapattım ve bir zincir çektim. Şimdi tepe noktasına bir fıstık daha yapıyorum. 2, üçlü sardığım fıstıklar. Daha sonra hemen yanındakine, şuradakine, bakın fıstığın yanındaki boşluğa üçlü bir fıstık daha yapıyorum. 3. İkili topladığım ikili fıstığımı topluyorum. Daha sonra bu ikili yaptığım fıstığın tepe noktasına da bir fıstık yapıyorum. 1, 2 ve 3. Daha sonra hemen yanına 1, 2 ve 3. Hemen bu ikili fıstığımı ikisini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın zincir çekmeyi hiçbir zaman unutmayın. Daha sonra yine tepe noktasına 1, 2 ve 3. Üçlü topladığım fıstığımı üçlü. Daha sonra hemen yanındakine yine 1, 2 ve 3. İkisini beraber topluyorum. Yaptığım işlem bu arkadaşlar. Bu birinci sırası oluyor şu an. Şimdi tekrardan 1, 2, 3. Şimdi tam şu orta kısım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörtlü. Hemen yanına 1, 2, üçlü sardım fıstığımı topluyorum. Daha sonra şu ortaya değil hemen yanındakine bir fıstık daha yapıyorum. Orta kısımları bu şekilde olacak. Üçünü beraber topluyorum. Orta kısım, yani şu dediğim şu orta kısmımızı bu şekilde üçlü fıstık şeklinde topluyoruz.
Ve sıramızın başına kadar tekrar, yani şu üçgene kadar, şu tepe noktasına kadar ikili fıstık toplayarak tekrardan devam ediyorum. 2, 3. Hemen yan tarafına yine 1, 2 ve 3. İkili fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum yine. Şu tepe noktasına kadar şimdi ikili fıstıklar yapalım arkadaşlar. İkili fıstıklar nasıl yapılıyor tekrar göstereyim. Bir tane tepesine, bir tane yanına, üçlü sardığım fıstıkları yapıp ikisini beraber bu şekilde topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu tepe noktasına kadar ikili fıstık yapalım. Tekrardan göstereceğim. Şimdi tepe noktasına kadar ikili fıstığımı topladım. Bakın tam tepedeyim şu an. Tepe noktasını nasıl yapıyorum? 1, 2 ve 3. Bir fıstık yaptım ve kapattım. Şimdi bir zincir çektim. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. 1, 2 ve 3. Bu fıstığımı kapatmıyorum. Yani toplamda 2 tane fıstık yaptım. Birini kapattım, diğerini kapatmadım. Tekrar şu tepe noktasına ikili topladığım fıstığın, yani aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Burası kasmaması için aynı noktaya iki kere yaptım ve şöyle bir görüntü oldu. Dediğim gibi videoyu başa sararsanız arkadaşlar bu orta kısmı nasıl yaptığımı, bu tepe noktasını tekrardan izleyebilirsiniz. Ben şu son başına kadar yapacağım. Daha sonra ikinci sırayı da göstereceğim. Şimdi birinci sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şu ikinci kısmını yapıyorum. Yani şu üstünü. Bir zincir çektim. Tekrar bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Topladım. Bir zincir çektim. Üzerine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şu başa da bir fıstık yapıyorum.
Şimdi 2 adet, birini kapattım, birini de açık bıraktım fıstığımı. Hemen yan tarafına batış yapıyorum. 1, 2 ve 3. Üçlü topladığım ikili fıstıklarımın ikisini de toplayıp bir zincir çekiyorum. Şimdi bu ikinci sıramız arkadaşlar. Şimdi tekrardan işlemimiz aynı. Alt sıradaki gibi üçlü sardığım fıstığımı bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3. İkili fıstıkları topluyorum. Bir zincir çektim. Bakın orta kısmını yine aynı yapacağım. 1, 2, 3. Şimdi bakın orta kısma geldim. Buraya da hemen bir tane 1, 2, üçlü sardığım fıstığım, hemen şu ortadaki boşluğa batmıyorum. Tam ortasına hemen yanına batıyorum. 1, 2, 3. Üçünü beraber topluyorum. Alttaki gibi yine tepelere arttırma yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi şu tepe kısmına gelene kadar şu şekilde 1, 2, üçlü sardığım, hemen yanına üçlü sardığım ikili fıstıklarımı topluyorum. Şimdi bu tepe kısmına kadar ikili fıstıklar yapacağım. Tam bu tepe kısmına kadar. Şimdi bu tepe kısmına da ikili bir fıstık yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, üçlü sardım, bir tane fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üçlü 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi burada 2 adet fıstığım oldu. Birini kapattım, birini açık bıraktım. Üstüne alıyorum. Aynı yere tekrardan batış yapıyorum. 2, üçlü ve burada arttırma yapıyorum ki örneğim kasmasın. Gördüğünüz gibi. Tekrardan yine buraya kadar, şu orta kısma kadar üçlü, ikili fıstık topluyorum. Sonra şu sondakini üçlü olarak topluyorum.
Şimdi şuraya kadar tekrardan üçlü ikili fıstıklar toplayalım. Devamını göstereceğim. Şimdi şu toplayacağım yere geldim. Tepesine bir adet ikili fıstık topladıktan sonra tepesine bir, orta kısma geldik arkadaşlar. Bu kısmı hemen yanındakine bir tane fıstık, üçlü sardım. Hemen ortaya değil yanına bir tane daha, yani orta kısma batmıyoruz. Üçlü sardım fıstığı toplayıp üçünü beraber topluyoruz. Artık işlemimiz bu şekilde devam edecek. İkili fıstık arttırma, orta kısımları 3. Videoyu geriye sararak diğer aşamaları bu şekilde devam edin. Sonunda da son kısmına kadar gelince son kısmını da göstereceğim yine. Siz de benimle beraber yapınız. Şimdi son kısma geldim. İkili fıstıklar toplayarak örneğimizin son kısmına geldik. Şimdi tekrardan üçlü sardığım ikili fıstıklarımı topluyorum ve son kısma da batıyorum bakın. 1, 2, üçlü fıstığımı topluyorum ve ikisini beraber topluyorum ve ipimi kesiyorum. Çerçeve kısmı da arkadaşlar bu şekilde oluyor. Şimdi çiçeğimizin yaprak kısmını yapacağız. Yaprak kısmı da yine aynı şekilde şu ilk başına ipimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Ve daha sonra yine aynı şekilde işlemime, örgüme başlıyorum. 1, 2, 3. İpiniz ince olduğu zaman 4 de sarabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane fıstığımı kapattım. Daha sonra üstüne bir fıstık daha, 1, 2, 3 tane üçlü sardım fıstığımı yapıyorum. Ve hemen yan boşluğuna bir fıstık daha yapıyorum. Ve bunların ikisini kapatıyorum. 2, 3. İpim ince olduğu için 4 sarıyorum şu an ben. Bu şekilde ikisini beraber kapattım. Başlangıcımız bu şekilde çiçek yerlerimizin, yaprak kısımlarımızın. Tekrardan 1, 2, üçlü sardım fıstığımı yapıyorum. Bakın yine orta kısma geldim. Orta kısımda ne yapıyorduk? 1, 2, 3. Orta kısmına geldiğimiz zaman hemen ortaya değil onun yanındakine geçiş yapıp üçlü fıstık yapıyorduk. Orta kısımlar zaten belli ediyor kendini. Üçünü beraber topluyorum. Bu şekilde. Şimdi yine 1, 2, 3, hemen yanına 1, 2, üçlü ikili fıstığımı tekrardan topluyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bakın 1, 2, tepede 2 tane fıstığım olacak. Hemen yan kısmına yine bir, tepe kısmına üçlü sardım fıstığımı yapıyorum. Hemen yan kısmına da bir tane daha yapıyorum. Üçlü topladığım fıstığımı ikisini beraber topluyorum ve yaprağım bitti. Bakın 1, 2, 1, 2. Tepede fıstık sayılarım 2 adet oluyor. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Bu birinci başlangıç çiçeğim. Şimdi tepe kısmından 1, 2. Gördüğünüz gibi buradan da yine 1, 2 hemen ilmeğimi buraya sabitliyorum. Hemen göstereceğim tekrardan. Bakın sağdan 1, 2 fıstık kaldı. Tepe kısmındayım. Soldan da 1, 2 fıstığım kaldı. Şöyle göstereyim. Buraya sabitledim ipimi. Yine aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen fıstığımın tepesine de bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapatmıyorum. 2, 3. Ne yapıyorum? Hemen yan kısmına batıyorum. 2, 3. İkisini beraber ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bir zincir çektim. 1, 2 ve 3. 3 tane fıstığımı topluyorum. Bakın yine orta kısma geldim. Orta kısma geldiğimizde ne yapıyorduk? Üçlü fıstık topluyorduk. 2, 3. 2 adet fıstığım oldu. Orta kısma ne yapıyoruz? Batmıyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz. 1, 2 ve 3.
Bundan sonra işlemimiz aynı olacak arkadaşlar. <coughs> Özür diliyorum. Şimdi yine ne yapıyoruz? 1, 2, üçlü sardım. Bir fıstık topluyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir tane daha fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Ne yapıyoruz? İkisini beraber topluyoruz. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın burada yan tarafta 2. Buraya bir tane daha ikili fıstık toplayacağım. 1, 2, 3. Hemen yandaki boşluğa yine 1, 2, üçlü fıstığımı topluyorum. İkisini beraber topluyorum ve kesiyorum ipimi. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer bütün boşlukları da aynı şekilde yapalım. İki tarafı da <coughs> yaprak kısmımızı tamamlayalım. Şöyle göstereyim. Videoyu başa sarıp yaprak kısımlarını da aynı şekilde yaptığımız gibi devam edin. Bütün boşlukları yaprak yapacağız. Şimdi çiçek kısımlarını göstereceğim arkadaşlar. Diğer kenar taraflarını da part 3'te göstereceğim, anlatacağım. Öncelikle yine ipimi şu şekilde zincir yapıyorum ve baş kısımdan, şu ilk başından şöyle ipimi sabitliyorum. Yine mantık aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Bütün çiçeklerimizi bu şekilde yapacağız. Bir tane fıstık yaptım. Daha sonra fıstığımı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Üstüne tekrar bir fıstık ve fıstığımı kapatmıyorum. 2, 3. Daha sonra hemen yanındakine 1, 2, 3. Fıstığımı kapatmıyorum. Ortaya geldiğim için ne yapıyordum arkadaşlar? Bir tane daha. 1, 2, 3. Üçünü beraber ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bu şekilde.
Tekrar bir fıstık. 1, 2, üçlü sardım fıstığım ve şu kısma batıyorum, baş kısmına. 2, 3. İkisini beraber topluyorum. Şimdi bir zincir çektim. Ters kısmını çeviriyorum. Yine 1, 2, 3 sardım fıstığımı yapıyorum ve orta kısmı değil, hemen yan kısmına bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, üçlü sardım fıstığı yapıyorum ve ikisini beraber topluyorum. Ve ipimi koparıyorum. Çiçeklerin üst kısmı da bu şekilde oluyor. Bir tane daha göstereyim. Hemen baş kısmına ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yapıyorum. 1, 2, üçlü sardığım fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine 1, 2, üçlü sardım bir fıstık daha kapatmıyorum. Hemen ne yapıyorum? Yan kısmına, yan boşluğa 1, 2, 3. Orta kısma geldiğim için ne yapıyordum? Oraya hiçbir işlem yapmadan yan kısmına bir fıstık daha yapıyorum. Üçlü sardım. 1, 2, 3. Ne yapıyoruz? Üçünü beraber topluyoruz. Bu şekilde. Bir zincir. <coughs> Tekrardan 1, 2, üçlü sardım fıstığım. Hemen diğer boşluğa bir tane daha, yani ikili fıstık topluyorum. İkisini beraber topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen arkasını çeviriyorum. Bütün yaprakların üstünü bu şekilde toplayalım arkadaşlar. Çiçeklerimizi yapalım. Orta kısmı her zaman boş bırakıyorum. Yan tarafına geçiyorum ortanın. Nasıl yanlış oldu. 1, 2, 3. İkisini beraber topluyorum ve çiçeğimi tamamlıyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Part 3'te diğer geri kalan çerçeveleri yapacağım. Çiçek kısımlarını arkadaşlar bu şekilde tamamlayın. Daha sonra diğer bölümlerini göstereceğim.